Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Yirmi sekizinci söz. Şu söz cennete dairdir. Cennet hakkındadır. Şu sözün iki makamı, iki bölümü var. Birinci makam cennetin bazı letaifine, bazı güzelliklerine, inceliklerine işaret eder. Fakat onuncu sözde on iki hakikati katıa ile, on iki kesin hakikatle, gerçekle, gayet kat'i bir surette, son derece kesin bir şekilde ve bu sözün ikinci makamında onuncu sözün hülasası, özü, özeti ve esası ve temeli, müteselsil, zincirleme gayet metin, son derece sağlam Arabi bir bürhanı kat'i ile, Arapça kesin bir delille, gayet parlak bir tarzda bir şekilde vücudu ispat olunan cennetin, varlığı ispatlanan cennetin ispatı vücudundan, varlığının ispatından bahis değil, söz etmek değil, belki şu makamda yalnız sual ve cevaba, soru ve cevaba ve tenkide medar olan, sebep olan birkaç ahvali cennetten, cennetin hallerinden, durumlarından bahseder. Eğer tevfik-i ilahi refik olsa, Allah'ın yardımı yanımızda olsa, dost olsa, sonra azim, büyük bir söz, o muazzam hakikate dair, o büyük hakikat hakkında yazılacaktır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا قَالُوا هَذَا الَّذ۪ي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. İman eden ve iyi işler yapan müminlere müjdele ki, altında nehirler akan cennetler onlarındır.
O cennetlerden bir meyve yedikleri zaman bu daha önce yediğimiz meyvedir derler. Birbirine benzer bir şekilde rızıkları getirilip verilir. O cennetlerde onlar için temiz eşler vardır ve o cennetlerde ebediyen kalacaklardır. Bakara suresi yirmi beşinci ayet. Cenneti bakiyeye dair sonsuz cennet hakkında bazı suallere, bazı sorulara kısa cevaplardır. Cennete dair, cennet hakkında cennetten daha güzel, hurilerinden daha latif, daha şirin, selsebilinden, çeşmesinden, pınarından daha tatlı olan beyanat-ı ayat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın ayetlerinin açıklamaları, anlatımları kimseye söz bırakmamıştır ki fazla bir şey söylensin. Fakat o parlak, ezeli ve ebedi, sonsuz, yüksek ve güzel ayetleri fehme takrib için, anlamaya yakınlaştırmak için bazı basamakları hem o cenneti Kur'aniye'den numune için, Kur'an cennetinden örnek için bazı çiçeklerin numunesi nev'inden, bazı çiçeklerin örneği türünden bazı nükteleri, bazı incelikleri söyleyeceğiz. Beş rumuzlu, beş işaretli sual, soru ve cevapla işaret edeceğiz. Evet, cennet bütün lezaiz-i maneviyeye medar olduğu gibi, bütün manevi lezzetlere kaynak olduğu gibi, bütün lezaiz-i cismaniyeye de medardır. Bedenle ilgili bütün lezzetlere de kaynaktır, sebeptir. Sual, soru. Kusurlu, noksaniyetli, eksikliklerle dolu, mütegayyir, değişken, kararsız, aynı halde durmayan, elemli, acıları ve dertleri olan cismaniyetin, maddi varlığın, bedenin ebediyetle, sonsuzlukla ve cennetle ne alakası var, ne ilgisi var? Madem ruhun âli lezaizi, yüce lezzetleri vardır, ona kafidir, ona yeter. Lezaizi cismaniye için, bedenle ilgili lezzetler için bir haşr-i cismani, bedenle dirilmek neden icap ediyor, gerekiyor? El cevap, cevap bu. Çünkü nasıl toprak suya, havaya, ziyaya nispeten, suya, havaya, ışığa oranla kesafetli, Katı, koyu, bulanık, karanlıklıdır. Fakat masnuat-ı ilahiyenin, Allah'ın sanatlı yarattığı varlıkların bütün envaına, bütün türlerine menşe ve medar olduğundan, kaynak ve sebep olduğundan, bütün anasır-ı sairenin, diğer bütün unsurların, maddelerin manen fevkine, manevi olarak üstüne çıktığı gibi, hem kesafetli, katı, koyu, bulanık olan nefsi insaniye, insan nefsi, insan benliği, sırrı camiiyet itibarıyla çok özellikleri kendinde toplaması sırrı yönüyle, tezekki etmek şartıyla, manevi olarak arınmak, temizlenmek şartıyla bütün letaifi insaniyenin fevkine çıktığı gibi, insanın bütün manevi duygularının üstüne çıktığı gibi, öyle de cismaniyet, maddi fiziki varlık, beden, vücut, en cami, en çok özellikleri kendinde toplayan, en muhit, en kuşatıcı, kapsayıcı, en zengin bir ayne-i tecelliyat-ı esma-i ilahiyedir. Allah'ın isimlerinin, belirtilerinin, yansımalarının aynasıdır. Bütün hazain-i rahmetin, Allah'ın bütün sonsuz rahmet hazinelerinin müddeheratını biriktirip depoladıklarını tartacak ve mizana çekecek, ölçecek aletler cismaniyettedir. Maddi fiziki varlıktadır, vücuttadır, bedendedir. Mesela dildeki kuvve-i zaika, tad alma duyusu, rızık zevkinde envai mat'umat adedince, yiyecek çeşitleri sayısınca mizanlara, ölçülere menşe olmasaydı, kaynak olmasaydı, her birini ayrı ayrı hissedip, duyup tanımazdı, tadıp tartamazdı. Hem ekser esma-i ilahiyenin, Allah'ın kutsal güzel isimlerinin tecelliyatını, kendini belli edip göstermelerini, yansımalarını hissedip bilmek, zevk edip tanımak cihazatı, cihazları, aletleri, organlar yine cismaniyettedir. Maddi fiziki varlıktadır, bedendedir. Hem gayet mütenevvi, çeşitli ve nihayet derecede son derece ayrı ayrı lezzetleri hissedecek, duyacak istidatlar, kapasite, kabiliyet ve yetenekler yine cismaniyettedir. Maddi fiziki varlıktadır, bedendedir.
Madem şu kainatın sanii, sanatkarı, yaratıcısı, şu kainatla bütün hazain-i rahmetini, rahmetinin hazinelerini tanıttırmak ve bütün tecelliyat-ı esmasını, kutsal isimlerinin tecellilerini, kendini belli edip göstermelerini, yansımalarını bildirmek ve bütün envai ihsanatını, ihsanlarının, iyilik ve yardımlarının çeşitlerini tattırmak istediğini, kainatın gidişatından ve insanın camiyetinden, çok özellikleri kendinde toplayan yapısından on birinci sözde ispat edildiği gibi kat'i, kesin olarak anlaşılıyor. Elbette şu seyli kainatın, şu kainat selinin, akıp giden kainatın bir havz-ı ekberi, büyük bir havuzu ve bu kainat tezgahının işlediği mahsulatın, ürünlerin bir meşheri azamı, büyük bir sergisi ve şu mezrayı dünyanın, dünya tarlasının bir mahzeni ebedisi, sonsuz bir mahzeni, deposu olan dar-ı saadet, mutluluk yurdu, şu kainata bir derece benzeyecektir. Hem cismani, maddi fiziki varlık olarak beden bakımından, hem ruhani, hem ruhla ilgili ruh yönünden bütün esasatını, bütün temellerini muhafaza edecektir, koruyacaktır. Ve o sani hakim, her şeyi sonsuz hikmetle yapan yaratıcı ve o adil rahim, sonsuz merhamet şefkat sahibi ve sonsuz adalet sahibi, elbette cismani aletlerin, bedendeki duyu ve organların vezaifine, vazifelerine, görevlerine ücret olarak ve hidematına, hizmetlerine mükafat, ödül olarak ve ibadat-ı mahsusalarına, özel ibadetlerine, kulluklarına sevap olarak onlara layık lezaizi, lezzetleri verecektir. Yoksa hikmet ve adalet ve rahmetine zıt bir halet, bir durum olur ki, hiçbir cihetle onun cemali rahmetine, sonsuz rahmetinin, merhametinin güzelliğine ve kemali adaletine, adaletinin mükemmelliğine uygun değildir, kabili tevfik olamaz, uygun düşmez, uzlaştırılamaz.